Çocuklar, ben Süper Bir oynuyorum. Betalı ama modlu efsanevi aldım. Bir de bin param var. Bin. Yani bin param. Bu video bir milyon like gelirse bu modu size de e, bu, bu modu size de gönderdim. O linki tıklayın ve o linki tıklayınca bu mod gönderecek. Ama like atan ama büyükleri değil. Süper Bir oynayan, Süper Bir'in oynayan, oynayan kişileri. Mesela şurada gözüküyor bir tane adam ya. Şurada taş gözüküyor. Orayı delmeyeceğiz. Bak. Bunu öğrendim işte ya. Ve şöyle yaptığınızda mesela arkadaşlık yaptığında ben böyle telefonun camdan bakıyorsunuz, tak ben varım. Yani şöyle yapıyorsunuz ya. Elleriniz gözüküyor ve bildiniz. Bakın. Ve ve şimdi derdiz diğer diğer gizemli çocuklar. İlk önce burayı molayı dikiyorsunuz, tamam mı? Mesela şöyle yaptınız ya. Şuraya deleceksiniz. Bir tek dakika geleyim. Ve çocuklar deldik. Şöyle, e, istersen bir kat daha sıkmam, sıkmam ya. Çocuklar deldik. İlk önce şöyle yapıyorsunuz ve şöyle. Ve gizemli olmaması. Çocuklar burada. İlk önce şöyle yapıyorsunuz ya. Bak. İşte bu. Bu kadar. Ee, el sallayayım. Öyle. Şimdi diğer gizemlerimize geliyoruz ya. Tam şu delikten şöyle girdik.
Bir tanesi şu, tamam mı? Bir tanesi şu. Ve bir tanesi şu. Bu kadar. Ve diğer şey işte şöyle. Şimdi burada buraya geliyorsunuz. Buradan yapıyorsunuz. Ve bakın.